Esnafından tut madencisi. Kalkındı 301'in adına kalkındı. 301 kişi öldü. 800 gün ceza aldı patronlar. Şu anda gezip tozuyorlar. Bu adalet mi ya, adalet mi? Nerede bu madenciler? Nerede? Nerede, helal mi sizin aldığınız para? Bizim eşler sayesinde alıyorsunuz bu kadar parayı. Yazıklar olsun hepinize.
Şu anda herkes balkonlardan bakıyor. Eğlence geliyor ama eğlence değil ki. 8 seneden beri iki çocuk büyütüyorum. Yaşadığım acıyı bir ben bir de onlar biliyor. Asla bir gün baba kelimesi geçmiyor bizim evde. Geçtiği zaman da herkes kaçıyor. İnşallah sizin çocuklarınız büyüye yetim kalmaz.
Burada bugün 50 tane 60 tane madenci işten atılmayı göze alarak dediler ki biz 301 sayesinde çift asgari ücret hakkı kazandık. Biz 301 sayesinde haftada 2 gün dinlenebiliyoruz. Biz daha erken emekli olabileceğiz. Neden? Çünkü arkadaşlarımız 301 halinde ölünce dünya Türkiye ayağa kalktı. Ancak o zaman gördü. Oysa onun öncesinde de Soma'da insanlar üçer beşer onar ölüyordu. Korkmadığımız zaman değerimiz oluyor. Korkmadığımız zaman değerimiz oluyor. Korkmayanlara selam olsun.
Bu devlet başımız olduğu sürece işçi çok ölür, çok. Soma'da çok yaşar. Kahrolsun şu Soma. Ölsün, yerle bir olsun şu Soma.
301 kişiler cezasız 8 gün, 8 gün. 8 gün koy Soma koy. Sizden bir şey istemedik. Ailelere sahip çıkın demedik. Sadece 301'e sahip çıkın dedik. 301 sayesinde iki katı maaş alıyorsunuz. Madenciler neredesiniz?
Soma davasında iki tane tutuklu var. O iki tutuklu madenin patlamasına sebebiyet veren kusurlular veya sorumlular değil. Hayatını kaybeden şehitlerin annelerini savunan avukatlar. Soma'da kusuru olan herkes dışarıda ama içeride Soma'nın avukatları Can ve Soma'nın avukatı Selçuk Kozağaçlı var. Defalarca söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Bu dava bir kez daha görülecek. Sorumlular cezalarını çekecekler. Bu sorumlular sadece madenin sahipleri, yetkilileri değil ama Soma Komisyonu'nda altı çizilen bu rödovans sistemine izin verenler. Anayasanın arkasından dolaşıp bu madenleri özel şirketlere verenler. Bunun siyasi bağlantıları, ölen madencileri arabalara doldurup zorla götürüp kendi mitinglerinde baretleriyle selamlatanlar hesap vermeden Soma'nın davası bitmez, hesabı kapanmaz.
Gün gelecek, devran dönecek, patronlar işçiye hesap verecek.